Ve Fenerbahçe'de Vincent Aboubakar transferi için artık gün sayılıyor. Dünyaca ünlü yıldız Cristiano Ronaldo'yu kadrosuna kattığını açıklayarak cuma gecesi gündem oluşturan Al-Nassr, takımdaki bir diğer golcü Vincent Aboubakar'a transfer için izin verdi. Fenerbahçe ile her konuda anlaşma sağlayan Kamerunlu golcü artık adım adım Süper Lig'e geliyor. Golcü arayışındaki Fenerbahçe'nin bir süredir temasta olduğu Vincent Aboubakar, Sarı lacivertli takıma gelmeyi kabul etmişti. Sarı lacivertlilerle her konuda anlaşma sağlayan 30 yaşındaki Kamerunlu golcü için tek engel kulübü Al-Nassr'dı. Ancak cuma gecesi Suudi Arabistan ekibi öyle bir hamle yaptı ki tüm dünyada gündem oldu. Dünyaca ünlü yıldız Cristiano Ronaldo'yu kadrosuna kattığını açıklayan Al-Nassr bu transferlerle gündemi alt üst etti. Fenerbahçe ise bu transferi her konuda anlaştığı Aboubakar'ın kulübünü ikna etmek için kullandı. Bakalım Aboubakar Fenerbahçe'ye ne zaman gelecek ya da gelecek mi? Bilindiği üzere 2016 ve 2020 yılında Beşiktaş formasını 67 maçta giyen Vincent Aboubakar 35 gol 9 asiste imza atarken bu iki sezonda da Süper Lig şampiyonluğu yaşamayı başarmıştı. Attığı gollerin yanı sıra oynadığı muhteşem oyunla, performansla da akıllara kazınmıştı. Beşiktaşlı taraftarların sevgilisi haline gelen golcü yıldız 2022 Dünya Kupası'nda da adından bir hayli söz ettirdi. Kupayı 3 maçta 2 gol 1 asiste tamamlayan başarılı oyuncu kalitesinin aynı kaldığını dünyaya duyurdu. 2021 yazında transfer olduğu Al Nassr'da 36 maça çıkan Vincent Aboubakar 11 gol 5 asiste imzasını attı. Bakalım Fenerbahçe'ye gelirse nasıl bir performans sergileyecek? Belki de Beşiktaş'ta yaptığı gibi sakat ayağına yatarak kritik maçlarda takımı da yalnız bırakabilir. Bunu daha önce yapmışlığı var.